Wow.
Bir şey söyleyeceğim yalnız. Ben mekanı çok beğendim.
Değil mi? Çok iyi. Ben buraya iki senedir üyeyim.
Ne diyorsun ya?
Aynen.
Ee, havuz falan nerede?
Bilmiyorum, ilk defa geliyorum ben. Yani, yani ben bu salonların sahiplerinin en sevdiği müşteriyim yani. Parasını veriyorum, gelmiyorum.
Ya Safa biz böyle geldik ettik ama sence kilo verebilecek miyiz?
Yeşim, kilo vermek zorundayız. Ülkece kiloya karşı bir savaş başlattık biliyorsun. Anladın mı? Vereceğiz biraz azim ya. Ha?
Ya tamam e, zayıflayalım verelim de. Mesela ben e, şu kız gibi olmak istemem yani. Şuna baksana.
Ha.
Kolları incecik, beli incecik, bacaklar sıkı, kalça sıkı.
Evet.
Oha kız çok iyi lan.
Ya onlar hormonlu kızım onlar. Hep ilaçla öyle veriyorlar onlar kiloyu. İlaçlı.
Yani şöyle bir bakıyorum da hormonlu olan biz gibiyiz ya.
Ha.
Onlara baksana gezen tavuk gibi ya.
Tamam ama bak şöyle düşün. Bak sana gerçek söylüyorum. Üç aya kalmaz biz onlar gibi bence yani altı aya e, sanki bir seneye hani bence biz biz onlar gibi olamayız. Olamayız gibi ama bir şey oluruz. Bir şeye benzeriz be.
Oluruz. Oluruz değil mi? Tamam.
Ama onun gibi olamayız.
Tamam oluruz.
Azim, çalışmak, hırs, kararlılık.
Tamam.
Ezgi'cim gel Ezgi'cim. Merak etme. Aa, merak etme. Çözeceğiz. Yarın aynı saatte buluşalım, tamam mı?
Hocam, hocam yaza kadar kesin kilo alırım ama değil mi?
Ezgi'cim, iki haftaya seni akrep Nalan yapıyorum, tamam mı?
Allah'ım ne olur, ne olur bu sefer kilo alayım.
Okey?
Ne olur ya.
Ulan üç yaşımdan beri şu cümleyi kurmadım lan ben. Allah'ım ya bilerek yapıyor kendini.
Tamam o zaman hocam yarın görüşürüz, ben gidiyorum.
Görüşürüz canımım. Squat'ımdan öp.
O kadar iyisin ki.
Bir şey söyleyeceğim. Safinaz'a bak çok sinirlendim ha.
Sakin ol, sakin ol. Ya sinek siklet o, sen boş ver onu ya. Ya osursan ölecek ya, boş ver.
Doğru sakinledim, sakinledim.
Bırak. Boş ver ya. Aa, hocayla konuşuyorum. Ee, hocam. Hocam merhaba, biz e, yeni geldik. Ne yapıyorsunuz? Bir şey böldük gibi ama.
Parçaladım.
Öyle mi? Ee, hocam yeni geldik de biz e, kilo vermek istiyoruz. Acaba mümkünse hayırlısıyla.
Aa, çok güzel ya, bayıldım. Şey diyeceğim ya, sizin ekipte Hacı Ahmet diye biri vardı. Ben esas onu bekliyorum.
Hocam onu görevliler götürdü. Malum koşamıyor da kamyona koydular götürdüler.
Aa, anladım, anladım. Senin spor geçmişin var mı?
Hocam e, şöyle e, geçmişi var. Geçmişler mazide kalan bir şey bizim için yani.
Ne spor yapıyordun sen?
E, ben koşuyorum.
En son ne zaman koştun?
E, inanet, vallahi hiç koşmamışım.
Belli, belli. Sende durumlar nasıl?
Hocam ben e, ilkokuldayken e, beden eğitimi kulübündeydim. O sayılır mı?
Bedenini eğitmemişsin.
Hocam kırıcı oluyorsunuz yalnız.
İşte amacım tam olarak o. O yağlarınızı aralayıp küçük kalbinizi bulup kıracağım. Anladın mı? Bu ne ulan? Nüfus kağıdı var mı lan bunun? Ha? Kayıtlı mı lan bu? Ha? İsmi var mı lan bunun? İsmi var mı oğlum? Mülteci mi yoksa lan bu? Kim oğlum bu? Sahiplendin mi lan sen bunu?